Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Java Edition bir nokta on yedi bug'larının devamını çekiyorum. Helikopter. Ya ciddi anlamda bu arada. Yani dalga geçmiyorum. Helikopter yapacağız. Yani bunu görmüş olabilirsiniz. Mesela benim beynim yandı bir an. Evet, beynim yandı. Yani istediğiniz kadar yüksekte olabilir. Şöyle. Bu arada benim yaptığım ters çalışıyor. Ciddi anlamda ters çalışıyor. Ray almayı unutmuşum. Yani herhangi bir ray olabilir. Bu arada bloklar şu, şu şey dışında, balta dışında bloklar bunlar. Şuraya bir tane basamak. Sonra işte buraya ray. Sağ. Bunu yap. What? Ha, bunu yapmak da bir beceridir. Yanlışlıkla bindim ha. Pişş. What? Ya binip binip duruyorum yanlışlıkla hep. Hadi başlayacağım böyle işe ya. Bak şunu. Ha şöyle. Sonra aa, bir saniye unuttum. Şaka şaka, ben unutur muyum? Evet unuturum. Ha sonra şey bir an beynim yandı. Ha yani gözlemci koyduk bir an. Nereye neyi koyuyorduk unuttum. Şunları şöyle koyuyoruz. bir iki gidiyoruz, evet. Şöyle. Ne, ben neden onu kırdım? Tabii sen şunu da şöyle bu kadar gidiyorduk. Sonra şu ikisini kırıyoruz. Düş, sonra düşmüyoruz. Benim gibi. Benim yaptıklarımı yapmayın. Hayır, hayır, hayır. Hayır, sakın. Sakın deneyeyim demez. Deneyeyim bile deme koçum. Bak doğduğuna pişman ederim. Bak adam. Cık adam. Çocuk adam. Yani yürü git.
Aferin. Benim yaptıklarımı kesinlikle yapmayın. Ben ona şimdi oha nasıl kırdım ya. Sen. Hayır, ben ittirdim bu sefer, kabul ediyorum. Aha. Bu arada dünkü videomuzdaki aynı haritada oynuyorum da. Cık. Oynatamıyorum da, ray yok. Yani dedim oynatsam mı böyle. Gıcık ya. Şey diyeceğim, tam oynarken binersek ne oluyor? Ha, oynamaya devam ediyormuş. Ya dur bir deneyeyim. Aa, cidden oluyor. Çok iyi. Ama yok ya, bozuk. Bu vagon bozuk. Bir saniye. Ben hazır bu öyle. Gıcık ya bu. Gerçekten gıcık. Sen git oğlum. Git. Peki şunların şöyle ittirirsek şunlar böyle düz oluyor mu? Hayır. Oo. Sınırda. Ha, sen de gidersin abiciğim. Biz, ben neden tekne kullanmıyorum? Tike, aynen tike. Şöyle vagona ihtiyaç yok ki. Tekne kullanayım. Hmm. E, oldu işte. Şöyle tekne. Evet arkadaşlar, yüzde yüz şu an tabii yüzde yüz değil, çalışmayabilir ama vagon kullanmamanızı öneririm. Kullanmanız değil. Nasıl becerdim ya onu kırmayı. İşte tam açıyla. Hayır, kayma. Tamamdır. Sonra inşallah doğru çalışır. Şuraya. Hayır, bu böyle mi olmuş? Hadi be. Abicim. Neden bugün hepiniz bütün bloklar gıcık? Gıcık blok. İlla ki bana bunu yaptıracağınız ya. Gıcıklar. Sizi gıcık gıcıklar. What? Hmm. Bu galiba illaki vagon <laughs> lazım. Wait. What deyip böyle movement falan yapıyorum. Ha, çünkü bu yüzden. Oraya ben neden blok koydum ki? Buradaki bloklar nerede? Ya kafayı yemelik ha. Bu arada inşallah doğru Evet doğru. Hadi şimdi inşallah olacak. Hayır, yanlışlıkla ona şey yaptım. Ama başlayacağım böyle işe. Ha. Ağlayacağım ha bu gidişle. Aslında. Bir şey değil mi? Doğru çalışıyor. Ama şunu şöyle tam şuraya koymam lazım. Aynen. Bir tane de şuraya koyamam çünkü buna geliyor. Bir şey diyeceğim, çünkü e, benim o vagon yaptıklarım ters çalışıyor. O yüzden böyle o değildi. Ben şöyle göstereyim. Şuradan gidiyor. Buraya koy. Şuradan gidiyor. Aa, bir saniye. Burada kadar oldu. Hocam. Yine iş yapıyor. Hadi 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 be. Aa, bir saniye. Ben şöyle taşımacılık yapıyorum ki nakliyat. Çiftçiler için nakliyat. Koyun nerede? Koyun. Koyamadım ki. Güzel. Aferin. Oha, geri gidiyor. Şş, koyunlar gençler. Hocam dur, ben sana acımasam veririm. Yok, kendi vermek isterim. Ama bir saniye. Koyamıyorum. Neden? Neden? Aa, koydum. Aa, bu kadar değil. Şşş. Hayır. Ben sizin köyünüzü. Şimdi bir saat bunu şey yapmakla uğraşacağım değil mi? İlk şu kısmı kırayım, sonra direkt gidip durmasın yani. Bir şeycik içine girmiş. Sizi gidi köylüler. Şerefsiz köylüler. T N T patlatmıyorum belki helikoptere bir şey olacak diye korkuyorum. Hadi bay bay. Oha. Kardeşim. Kardeşim kafayı yedim seni. Hayır, yanlış yön.
Artık gidemezsin. Hmm. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hayır! Bu manyak ya. Al şöyle bir blok koyarım, durursun işte bak. Gördün mü? Aferin bana. Siz yüzde yüz benim yaptıklarımı yapmayın. Ama helikopter yapımını da yapın yani. Ama böyle benim yaptığım gibi yapın. Bir şey değil mi? Ben bir şeyi bozmak konusunda çok iyi. Ciddiyim. Çok iyi bozuyorum ben. Bakın orada da böyle olmuş. Şimdi bir saat şuraya bir platform yapayım. Keşke yapmasaymışım. Hocam sen şuraya gider misin? Sen gıcıksın oğlum. Şimdi benim şuraya bir platform yapmam gerekiyor. O teknik. Bir saniye. Aga be. Ben bunu tekrar yapmam yalnız. Yani pistonları kırıp tekrar yapsam. Yani tekrar koysam pistonları kırıp. Şey değil mi? Çok iyi hareketler ha. Ama sözde video bu kadar çok kısa olacaktı. Ama sözde her şey sözdedir. Çünkü insanlar konuşarak anlaşır. İşte tam doğru açıyor. Şöyle. Aga yanlış yön. Yanlış yön aga. Aynen öyle gidersin işte hocam. O zaman şöyle hemencecik, hemen, hemencecik şöyle bir platform yapalım. Bu arada inşallah bozulmaz ha. Gerçekten bozma konusunda çok iyi. Koymuyor. Tamam. Tam sıkıştırdık. Çok iyi. Aa, sonunda! Go go Power Rangers! Bir saniye köy var. Hayır hocam sen, sen, sen git şuraya. Nasıl tek yemedi ya? T N T. Sıkıntı yok. Ok, okla patlatırım. Çabuk. Çabuk.
Adam mı? Aa, aldı götürüyor. Hayır. Hayır. Başlayacağım böyle işe ya. Tam şöyle ortasına. Pış. Baltalı. Ha ha, git mekan. O şansa bak, hiçbir şey olmadı. Dediğim kıyası olmadı yüzde yüz. Şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu da kır. Vallahi bozdum. Ben nasıl bir şeyleri bozmakta bu kadar iyi oluyorum? Hayır, istesem bu kadar iyi olmam yani. İstesem. Al sana da tekrar alayım. Hocam sen beni biraz tekneni alayım. Seninki kalsın, önemli. Atıyor ya. Şerefsiz. Atma. Bir, iki. Savaş. Savaş helikopteri. Evet arkadaşlar, bu şarkı burada bitiriyoruz. Bu şarkı burada arkadaşımın evine geldik ne ya? Videonun sonuna geldik. Bugünkü video durdurmam gerekiyordu. Bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Çok kısa bir video olacaktı ama bütün videolarımdan uzun. Dermişim. Bir saatlik videom var, var lan benim. Görüşürüz.